Kovdun mu ha?
Koy beni ulan, koy beni. Dursun, koy beni.
Türkiye sinirli bir ülke mi sizce?
Çok. Tayyip'in yüzünden. Daha ne yapacak be ya?
Mudur?
Doğrudur. Ekonomi bozuk ondan. Sakin olur tabii. Herkes rahat etse sinirli olur mu? Olmaz.
Öyle ekonomi güzel olsa her şey güzel olur.
Her şey güzel olur o zaman.
Sizce?
Bizde de bence de öyle. Bir evde bile ekonomi düzgün olsa kavga çıkmaz, hiçbir şey olmaz. Her şey iyi olur yani. Ya belli her şey meydanda. Geçinemiyoruz tabii. Ya emekli olsan ne olacak?
Zam yapılmadı mı?
Yapıldı. Piyasaya da yapıldı zam. Kaç para? Etin para, kilosu kaç para? 130 lira kıyma. Kim alacak, kim yiyecek onu? Lafa geldiği zaman yakıt Avrupa'dan ucuz. Ama paramızın değeri yok. Bir çeyrek altın kaç para Allah aşkına? 1700 lira. Emekli maaşından kaç tane çeyrek al? Eskiden 10 tane alıyorduk. 10 tane. Şimdi 4 tane alıyorsun. 5 alamazsın. Yani düğünlere dahi para takıyorsun. Çeyrek altın takamıyorsun. Bunun sorumlusu ben değilim. Herhalde bizi yönetenler.